Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün tahinli kurabiye tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle yoğurma kabına 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı ince çekilmiş ceviz veya fındık. Şöyle bir karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra bir paket vanilya, 2 yemek kaşığı kadar kavrulmuş susam. Eğer elinizde kavrulmuş susam yok ise bir tavada kavurup öyle de kullanabilirsiniz. 2,5 su bardağı kadar un, 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Unu mutlaka kontrollü olarak kullanalım. Unun kalitesine göre mutlaka değişkenlik verecektir. Deneyecekler için açıklamalar kısmına mutlaka ben malzeme listesini ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle bir elimle yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur olacak şekilde. Çok sert olmayacak. Tam da bu kıvamda. Orta yumuşaklıkta hamur yoğuruyoruz. Ve cevizden küçük bezeler yapıyoruz ve fırın tepsisine diziyorum. İnanın çok güzel oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayarda pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi mutfak o kadar güzel koktu ki tarif edemem. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız sevinirim. Eğer zil butonuna basarsanız gelecekteki tariflerimden haberdar olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.